Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 5 Şubat 2023 tarihine geldik. Sıfır otomobiller ve tam gaz tüm çalışmalara devam ediyoruz arkadaşlar. ÖTV muafiyetli son durumlar, son bilgiler, piyasa hakkındaki yorumlar, bizi takip eden arkadaşlarınız bilecek arkadaşlar. Tüm bunlardan haberdar olmak için sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, ayın 5'ine geldik arkadaşlar. ÖTV muafiyet engelli raporuyla alınabilecek şu an SUV kategorisinde C SUV olarak büyük segment arkadaşlar. Son 6 markanın arabalarını sizin için derledik. Bunun haricinde artık bir C SUV yok. Hem fiyat hem de donanım olarak arkadaşlar son. Bunun dışındakiler B SUV, yani B SUV, oradaki rakamda bunun belki de 1-2 liste fazlası olacak. Bunlar hangileri dilerseniz hep beraber bakalım ama videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. İşte araba bayilerde yok diyeceğinizi biliyorum şu an. Arkadaşlar onunla ilgili artık hepimiz hemfikiriz. Benim buradaki amacım son kalan 6 tane arabayı size göstermek. Ben de olmadığını biliyorum. Hatta olduğunu biliyorum ama ekstra para verene ya da farklı durumlarda alanları olduğunu da gayet iyi biliyorum. Zaten bunu siz de biliyorsunuz. Benim buradaki maksadım son kalan 6 tane C SUV arabayı sizinle paylaşmak. Lütfen bunlarla ilgili haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, ilk olarak SsangYong'la başlayalım arkadaşlar. Koreli üretici SsangYong'un yan tarafta fotoğraflarını da görüyorsunuz. Limited başlangıç modeli 1.5 otomatik 897 bin liste fiyatı. Bakın liste fiyatlarını veriyorum. ÖTV muaf fiyatını vermiyorum. Biliyoruz ki hepimiz yine üzerlerine para istediklerini. Onun için liste fiyatını veriyorum. 897 bin lira. Aynı aracın Platinum 1.5 paketi de arkadaşlar 1 milyon 7 bin. Bu da giriyor, merak etmeyin, listede var. Birinci markamız bu. İkinci marka Nissan arkadaşlar. Nissan'ın Qashqai modeli. Qashqai'nin 1.3 158 beygirlik Tekna paketi. Bu manuel 960 bin lira arkadaşlar. CVT de 1 milyon 500 bin TL. Bu da otomatik modeli aynı aracın. Bu ikisi de engelli muafiyetine giriyor. Bunu belirtelim. İkinci markamızda böylece geçmiş olduk. Ve üçüncü marka Dacia arkadaşlar. Dacia'nın Duster modeli biliyorsunuz hem uygun hem de C SUV olarak karşımıza çıkan bir model. Tabii ki rakiplerinin 1 milyon civarında görüyorsunuz olduğu bir ortamda. Başlangıç rakamı 550 bin lira Dacia Duster'ın Essential 90 beygirlik manuel paketi. Bu da büyük bir ihtimal daha zam gelmedi arkadaşlar. %70'lik vergi diliminde 12.000 TL, 13.000 TL zamla %60'a çıkacak. Yani 600 bin lira civarına gelecek rakamı ben size söyleyeyim. En full paketi de dizel arkadaşlar. 4x4 721, bir altında EDC paketleri var. Çok değişik bütün modelleri giriyor arkadaşlar. En uygunlarından biri Dacia Duster. Dördüncü markamız arkadaşlar çok sevilen, acayip sıra olan Toyota Corolla Cross. Sadece bir paketi kaldı engelli muafiyetine gelen, fiyat olarak da uygundu.
Cross 1.8 Hibrit Flame CVT paketi arkadaşlar 982.700 TL ile limitin sınırlarına dayanmış bir şekilde bekliyor. Biliyorum arabayı bulmak zor ama bir adet olarak, tek bir modeli olarak engelli muafiyetine girdiğini buradan hatırlatalım dördüncü marka olarak. Beşinci marka tabii ki Türkiye'de en çok satan Egea Cross. Egea Cross'un arkadaşlar başlangıç Street 453.900 ile yeni fiyatı arkadaşlar karşımıza çıktı ve en full paketi Launch 1.5 hibrit paketi 130 beygir, bu da 828.900, yani tüm modellerine sahip olabilirsiniz Egea Cross'ta. 5. markamızda böyle gece geride bıraktık ve son olarak arkadaşlar bir İngiliz MG, zaten bu Ocak ayında en çok memnun kalınan, ekstra para istemeyen marka olarak karşımıza çıkmıştı. Şu anki durumu nedir bilmiyorum. Onu da ilerleyen günlerde zaten takipçilerimiz altına yorum yazarsa göreceğiz. HS Comfort 1.5 Turbo GDI arkadaşlar 959.000 C SUV olarak tek modeli de karşımıza çıkıyor. B SUV'da tabii ki diğer modelleri de var. Son durum olarak arkadaşlar bayilerde yaşadığınız durumlar, bunlarla ilgili gelişmelerle ilgili aşağı yorumlar kısmına bize yazarsanız hem arkadaşlarımız bilgilerden haberdar olur hem de biz de farkındalık yaratarak sizin için daha katma değer videolar oluşturabiliriz biliyoruz. Her şekilde piyasa ile ilgili ne oluyor, ne bitiyor size an ve an bilgi veriyoruz. Bunu zaten bizi takip edenler bilecektir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bize destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.